Nasıl bir il başkanı olmalı? AK Parti'de il başkanı arayışı devam ediyor. Yoğun ve hareketli bir süreç işliyor diyebilirim. Çünkü kayıt yaptıran otuz beş başvuru var ki başvuru yapmayanlar da var, isimleri zikredilenler de var. İlgi yüksek. Önceki günde temayül yoklaması, ardından ikili görüşmeler ve kulislerin nabız yoklamaları yapıldı. Denilene göre mini anket de yapılmış. Koordinatörler dün sabah Ankara'ya gitti. Şimdi sırada Ankara faslı başlıyor. Genel merkezde eleme ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak beş isim ve sonrası onay. Peki Diyarbakır'da AK Parti'nin misyonunu taşıyacak, oy yüzdeliğini yükseltecek, seçmeni kendine kanalize edecek, teşkilatlar arasında koordinasyonu sağlayacak, gelen gideni ağırlayıp parti kapısını yedi yirmi dört açık tutacak bir il başkanı nasıl olmalı ya da iyi bir il başkanı için hangi kriterler önem arz edici? Dün biraz bu konuya odaklanarak kafamda şöyle bir taslak oluşturdum. Oluşan kriterlerim şu oldu. İl başkanı il ve ilçe teşkilatlarının benimsediği, bildiği, tanıdığı, hemhal olduğu biri olmalı. İl başkanı teşkilatı mensuplarını her yönüyle yakından bilmeli ve tanımalıdır, diyalogta tavizsiz olmalıdır. İl başkanı teşkilat içerisinde ayrımcı, hizipçi, ötekileştirici olmamalı, her daim eşitlikçi ve adil, davayı misyon edinenle yol yürümeli. İl başkanı naif, narin, tevazu sahibi olmalı, kibirli olmamalı, kucaklayıcı, sevecen, babacan, candan olmalı, birleştirici olmayı her daim teşvik edici olmalıdır. İl başkanı il ilçe teşkilatlarıyla diyalog içerisinde olmalı, kendine buyruk tavırlar sergilememeli, her üyenin kapısını çalmayı sorumluluk olarak görmelidir. İl başkanı siyasi ve ideolojik kutuplaşmayı körükleyici olmamalı, kapısını ve siyasi kulvarını her fikre, düşünceye, şahsiyete açık tutmalı. Her düşünceye saygılı olması gerektiği kadar dinlemesini de bilmeli. İl başkanı gerek özel hayatı gerekse siyasi hayatının kamuya açık olduğunu bilincinde olması gerektiği gibi ahlaki tüm değerlere saygılı ve riayet etmelidir. Ben yaptım, kime ne modunda olmamalı. İl başkanı siyasetin ruhuna vakıf olmalı, ağzından çıkacak her sözcüğün ağırlığını bilmesi gerektiği kadar önünde, arkasını da, bugününü ve yarınını da neler getirebileceğini düşünmelidir. İl başkanı maziyi silip atarak başkanlık makamına oturduğu andan itibaren yepyeni bir sayfa açarak at gözüyle değil, atın gözüyle tüm açılardan olup bitenleri görüp değerlendirme vasfına sahip olmalıdır. İl başkanı istişareyi bir vazife bilmeli. Akıl akıldan üstündür ilkesiyle siyasetin ham maddesinin insan olduğu şiarıyla hareket etmelidir. Onun bunun gazına gelmemeli, ağzından çıkanı kulağa duymalıdır. İl başkanı ağzına da, diline de, beline de, zihnine de, kalbine de sahip çıkması gerektiğini kullanacağı sözcükleri doğru seçmeli, objektif olmalı, resmi tek açıdan değil tüm açılardan bakarak değerlendirmelidir. İl başkanı her söylenene değil, Bizzat gördüğü, yaşadığı ve duyduğuna inanmalı, vakisi hadisenin mevcudiyetine göre araştırmalı, soruşturmalı, istişare neticesinde varsa bir hüküm verilmeli. Önyargılı hiç olmamalı. İl başkanı hata ister kendisinden, ister teşkilat üyesinden, isterse de ilçe teşkilatlarından gelsin, öncelik hatayı kabullenmek, sonrasında da telafisine gitmesi gerek. Hatayı düzeltmek adına azami çaba sarf edilmelidir. İl başkanı seçim bölgesindeki vatandaşları sadece ve sadece seçim dönemlerinde ya da parti yetkililerinin teşrifleriyle iktidar olma vasfıyla bakanların, bakan yardımcılarının geldiği evrede hatırlamamalı. Hep hatırlamalı. İl başkanı vatandaşın taziyesinde acısını, düğününde sevincini paylaşmasını bilmeli, hal hatır sormaktan hiçbir zaman imtina etmemeli. İyi bir iletişim ağıyla sevgiyi, muhabbeti geliştirmeli. İl başkanı her kesimin derdini dinlemeli, not almalı, çözümünü sağlamaya yönelik samimiyet karinesi içerisinde güven verici şekilde çaba sarf etmelidir. Konuştuğu insanın ağzından dökülen sözcükleri iyi dinlemeli ve idrak etmelidir. İl başkanı gereksiz, anlamsız, yıpratıcı siyasi ve ideolojik polemiklere girmemeli, insanlarla kavga etmemeli, kindar ve hizipçi olmamalı, konuşmayı her daim çözüm yolu olarak bilmeli, lakayt olmamalı. İl başkanı oturduğu makamın çevresini dal kavukların, çıkarcıların, çerçicilerin, menfaatperestlerin sarmasını engellemeli. İnsanlarla arasına başka Indira Gandhi modlu insanları sokmamalı. İl başkanı iktidar nüfuzuyla kamu kurum ve kuruluşlarına işçi, memur, personel alımlarında tavizsiz şekilde adil olmalı ve adil bir işleyişin ilgili ve yetkili kurumlarda sağlanmasına vesile olmalı. İl başkanı oturduğu makamı ailesine ve kendisine rant kapısı, çıkar makamı olarak görmemeli, hakkı, hukuku, adaleti, eşitliği ve hakkaniyeti benimsemeli, ehil ve liyakata önem vermelidir. İl başkanı temsil ettiği değerlere daima sadık olmalı, geldiği makamı geçici bir kazanç kapısı olarak görmemeli, birilerinin sırtına basarak basamak atlama gibi sinsilikleri meyletmemeli. İl başkanı kendisinden önce o koltuğa oturanlara her daim saygılı olmalı, yerini ve makamını oturduğu koltuğun davasına inanmalı, yapmacık olmamalı, içi dışı bir olmalı, burnu havalı, insanlara tepeden bakmamalı. İl başkanı yaşamıyla, ahlakıyla örnek olmalı, uçkurla, rüşvetle, yolsuzluk, hırsızlık, ihale takibi, makam ve mevki satıcısı olarak anılmamalı, böylesi zilletliklerin yoluna girmemelidir. İl başkanı ağzından çıkan her sözcüğün bir senet olduğunu bilmeli, arkasında durmalı, haddini bilmeli, gücünü oturduğu koltuktan ve makamdan değil, karakterinden, doğruluk ve dürüstlüğünden almalıdır. İl başkanı halk deyimiyle haddini bilmeli, adam gibi adam olmalı, çok çalışmalı, davasına inanmalı, üstlendiği siyasi misyondan taviz vermemeli.
İl ve ilçe teşkilatlarında yer alan en alt birimden en tepe isme kadar sorumluluk sahibi olunmasına riayet etmelidir. İl başkanı siyasi parti kimliğinin yanı sıra bulunduğu kent ve seçim bölgesi içinde koordinasyon görevini de yerine getirmelidir. Sokağı da, çarşıyı da, kamuoyunu da, sivil toplum örgütlerini ve kamuyu birbirleriyle buluşmada köprü vazifesi görmeli. İl başkanı birilerinin adamı ya da birilerinin ceket ilikleyeni olmamalı ve bilmeli ki oturduğu koltuk seksen bir il arasında tek bir koltuktur. Ama meclise gidenler seksen bir ilden altı yüz kişi ve koltuktur. Bu gücün idrakinde olmalı. İl başkanı siyasi fikri hangi düşünce meyil ederse etsin, değişmez milliyetçilik ruhu yaşadığı, havasını solduğu, seçmeninden oy aldığı kent için işlev görmelidir. Yani kent milliyetçiliğini tavizsiz yerine getirmelidir. Velhasıl kelam, daha sıralayabileceğimiz il başkanı böyle veya şöyle olmalı noktasındaki öneri ve beklentilerimiz çok, kitaplar dolusu. Ama özü itibariyle bu anlatım ve tarifimiz her ne kadar AK Parti il başkanı arayışı üzerine olduysa da bir siyasi partinin il başkanı nasıl olabiliri açıklıktır. AK Parti il başkanı her kim olursa olsun bir partinin il başkanı olduğunu asla ama asla unutmamalı. Bu doğrultusunda hareket etmeli, siyasi aktivitelerini de bu minvalde geliştirmeli. Peki tüm bu saydıklarımı bünyesinde barındıran böyle biri var mı ya da rastlamak mümkün mü sizce? Çınar gerginliği. Dün sabah Çınar İlçe Müftüsü Ferit Bilgin aradı. Yaşadıklarını anlattı. Dinledim. Tabii ki yazmamak şartıyla konuştuk ki kendisi altı yüz elli yediye tabi olması münasebetiyle izinsiz beyanat veremez. Neyse, tayin istediğini söyledi. Önce Kocaköy olmadı, Şırnak Silopi ilçesini istemiş. Öğleden sonra da Silopi'ye dair talebinin uygunluğu bilgisini aldım. Bilgin'in anlattıklarıyla Kaymakam Muhammed Fatih Günlü'nün basına yansıyan beyanatları, karşılıklı oluşan gerilimi ayıp olmuyor mu diye buradan sorgulamıştım. Taziye ziyaretlerine katılıp katılmama, vaaz verip vermeme eksenindeki hizipleşmenin iki tarafa da yakışmadığını söylemiştim. Ki hayli de yankı bulmuştu o yazım. Mülki İdare Amiri ile ilçe müftüsünün başka işlerim yok, halk deyimiyle sidik yarışına girmişler. Şimdi de diyorum ki Diyarbakır'dan Şırnak Silopi ilçesine tayin istemek ya da zorlanmak, idareciler için, yetkili ve etkili makamlar için yaşanan ayıp edici mevzu noktasında çözüm mü? Biri gitsin, biri kalsın ve böyle devam ede gelinsin. Yorum sizin. Yine mi Elinoğlu? A Milli Futbol Takımı Teknik Direktörlüğüne Vincenzo Montella getirildi. üç yıllık da sözleşme imzalandı. Montella'nın kariyeri her neyse bilmem. Ama ve lakin Türkiye Futbol Federasyonu'nun hala da ağzı sütten yanan noktasında bir ders ibret almamışsa, söyleyecek tek sözüm var, yine mi Elinoğlu, öz evladın yok mu? Günün sözü, günümüz siyasetinde Ankara'da dayın varsa adam olmana gerek yok. Görüş önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. Ömer Büyüktimur et hotmail nokta com, WhatsApp sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen altı yetmiş üç yetmiş, Twitter et Ömer Büyüktimur.